Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün biraz trafiğe kalacak gibiyiz. O yüzden o sırada sizinle biraz da sohbet edeyim, birkaç şey aktarayım. Biraz bilgi paylaşımı olsun istedim. Bugünkü konumuz son zamanlarda da çok fazla arkadaşlarımla da e, yaptığım için ve maruz kaldığım için e, konumuz ikinci el otomobiller ve ilandaki araçlar. Birçok arkadaşım zaten e, araba alırken bana sorduğu için birlikte bakıyoruz ilanlara ve gerçekten benim artık ilanlara bakarken midem bulanmaya başladı. E, biraz da bilince bazı şeyleri o da daha çok tabii e, tedirginliğe veyahut da e, birçok şeyden hemen iğrenmeye, tiksinmeye de sebep olabiliyor. Çünkü malum biliyorsunuz e, ikinci el otomobil almak çok zor. E, düzgün sahip çok az, bilinçli kullanıcı çok az. E, bunlarla da alakalı tabii bir otomobili satın alırken, ona niyetlenirken hatta bazen e, ben direkt direkt kapattığım ilanlar olur benim. Yani e, bazı detayları gördüğüm anda direkt hani bu olmaz der geçerim. E, birlikte baktığım kişiler de bazen benim bu huyuma sinir olabiliyorlar. Ama maalesef e, her zaman da haklı çıkıyorum. Şimdi e, bir ilanı ilk baktığım zaman ben birazcık düzgün bir Türkçe'ye, düzgün bir açıklamaya veyahut da otomobili hakkında e, doğru bilgi sahibi olmasına da dikkat ederim kişinin. Çünkü e, otomobillerimiz bizim hani e, en yakın arkadaşlarımız gibi oluyorlar biliyorsunuz. E, insan en yakın arkadaşının e, en azından donanım paketini bilir diye düşünüyorum. E, işte yanlış yazılan, yanlış girilen paketler var. E, işte takılan zaten o lipler, mipler, modifiyeler, şunlar bunlar. Yani tamam, onu seven bir kitle de var. E, onun da bir alıcı kitlesi var, kabul ediyorum ama e, çoğu da Mona Lisa'ya e, bıyık çizme gibi bir imaj oluşturuyor. E, ve bunun güzel olduğunu da iddia ediyorlar maalesef. E, zevk meselesi tabii, ona çok fazla girmeyeceğim. E, karşıma almak <laughs> istemiyorum büyük bir kitleyi. E, ama ben almam arkadaşlar. Yani öyle bir ilan gördüğümde ben direkt kapatıyorum. Ama asıl e, konumuza gelecek olursak, şimdi e, ilanlarda evet e, hata olmasın, kaza olmasın, boya olmasın, tramer olmasın. Bunu mantıklı karşılıyorum. Fakat arkadaşlar olabilir de. Çünkü e, nasıl yapıldığı, nerede yapıldığı, ne şekilde olduğu belli ise ve çok büyük bir olay yaşanmadıysa kaza, boya, tramer olabilir. Hatta bana kalırsa tramer olması daha iyi bir şey. Çünkü en azından nerede ne yapıldığı, hangi parçaların değiştiği belli olmuş oluyor. Bakın kaza olmuş. Allah korusun. Allah kolaylık versin. Bir de zincirleme. Hatta bir tanesi de bunda. Çok yazık, çok üzüldüm.
İşte bir anlık olabiliyor yani. Benim aldığım ve sattığım arabalarda da vardı. Ben de bir tane yaptım. Ee, hiç elimde olan bir şey değildi yani. Birdenbire otoparktaki bir arabanın önüme çıkacağını mesela hiçbir zaman bilemezdim. Olacak oldu mu oluyor. Yani ne oldu şimdi benim o kadar yaptığım, e, özenli kullanımım, arabanın mekaniği vesairesi hepsini çöpe mi attık yani? Hayır. Yok öyle bir şey. Arkadaşlar, kaportadaki bir taş izi sizi yolda bırakmaz. Ama e, mekanik aksamdaki bir özensizlik, bir yan sanayi parça veyahut da e, ömrü dolmasına rağmen değişmemiş olan bir parça, gözden kaçırılan bir parça, eskimiş ama boş verilmiş ama bir, e, bir parça sizi yolda bırakır arkadaşlar. Sizin otomobil kullanırken yolda kalmamanız taş izinden bence daha önemli. Bu yüzden e, ben böyle çok minik detaylara takılmak taraftarı değilim. Eğer ispatı varsa, fotoğrafı varsa ve bence trameri varsa o araba bence alınır. Bazılarında şöyle bir şey var. Tamam, kaza boya değişen olsun, olabilir ama tramer olmasın. Bu ne demek ya? Bu ne demek arkadaşlar? Çok saçma geliyor bu bana. Yani e, kayıtlara geçmesin. Aman kay kaydı olmasın. E, alırken sen yalan mı söyleyeceksin insana? E, alıcı kişiye. E, işte kaza var ama işte küçük bir şey diyeceksin ama aslında büyük bir şey. Niye? Çünkü kayda girmedi. Bilemiyorsun ne olduğunu. Eksperde e, çıkar zaten. Eksperde çıkmayabilir arkadaşlar. Yani eksperden ekspere değişiyor bu iş. Veyahut da adam geçenlerde işte öyle bir ilana denk geldik. E, iki bin on altı model F on beş yirmi i. E, arkadaş kaza yapmış. Ön üç parça değişmiş. Diyor ki iki bin on altı model aynı renk bir arabadan çıkma bulup taktım diyor. Niye? Zaten değişmiş. Taksana orijinalini. Niye aynı model yılını arar, aradım bilhassa? Yani o kapıdaki işte küçük küçük böyle bazı yerlerinde tarih falan yazıyor ya. Hani oradan sen başta insanları yanıltmayı düşündün de e, hani sadece sök tak boya var, bir ayar var falan filan diyerekten kandıracaktın da sonradan vaz mı geçtin? Konu bu mu? Yani değişecekse insan neden aynı model yılını arar da e, onu takmaya çalışır? Neden yani? Ben bunu anlamıyorum. Ya da e, işte başka ne tip ilanlarla karşılaştık? Yani artık o kadar çok kafam bulandı, midem bulandı ki bu ilanlardan. Heh, bir de işte sonradan e, M dönüşümler var biliyorsunuz. Araba M'e dönüştürülmüştür. Neden? Tamam, zevk meselesi olur, onu kabul ediyorum. Ayrı. Önden bir kaza oldu. İşte biz de değişmişken M'e dönüştürdük. İlana da M Sport diye girmiş. E, M Sport ilanlarının yarısı zaten gerçek M Sport değil arkadaşlar. En basit nereden anlarsınız? Kapıyı açtığınızda koltuk deri Recaro değilse veyahut da Recaro değilse e, o araba gerçek M değildir arkadaşlar. E, çünkü M olup da baldır desteği olmayan bir paket tipi yok.
O da yine aklınızda olsun. Ee, yine işte bu boya tramer takıntısından e, bahsedecek olursak, e, hani bunun ben normal olduğunu söylüyorum kazanın tipine bağlı olaraktan. E, hava yastığının açıldığını gizleme olayı var biliyorsunuz. E, çünkü bakın arkadaşlar, yani ilk yaklaşık bizimle beraber, yakıtla beraber iki tonluk bir kütle trafikte hareket ediyor. Taş gelebilir, bir kaza olabilir. Daha az önce gördük yanımızda. E, o arada kalan mesela beş yirmi. Önden ve arkadan kazası olmuş oldu şimdi. E ne oldu o araba? Çok da ufak bir kaza bu arada. Çok ufak. E, ne oldu şimdi, o araba değersiz mi oldu? Bence hiçbir problem yok. Tabii ki bakımları vesairesi güzelse. Her zaman şunu söylüyorum. Bakım geçmişi önemlidir. Bir de eğer ki kazası varsa kazasının kaydı ve e, ne zaman ne parçasının değiştiği önemlidir. Ha bu arada şuna da geleyim. E, bazen de işte Borusan'a götürmedik ki e, çok çıkmasın diye. E, dışarıda daha ucuz hallettik. Tamam, evet doğru, kabul ediyorum. Dışarıda daha ucuza hallolabiliyor bazı şeyler. Ama bazı kazalarda da şuna dikkat etmek lazım. Bilhassa e, tekerlekten alınan hasarlara veyahut da önden aldıysanız e, ön düzene e, zarar veren kazalarda dışarıda bazı parçalar, mesela adam tekerleğe çarpmış. Arkadaşlar tekerleğe çarpması çok büyük bir olay. Yani bütün sizin e, direksiyon kutunuza, aksınıza, e, oradaki birçok hareketli parçaya, e, zaten bunlar üç parçalı biliyorsunuz. E, oradaki her bir şeye ayrı ayrı zarar vermiş olabilir. Direksiyon bu ya. Yani sizi yolda tutan, sizi döndüren şey, sizi durduran şey ve oradaki parçaların kilitlenmesi olabilir. Bak bir arkadaşım yaşadı. E, daha sonra e, daha farklı mekanik arızalar olabilir, direksiyon pompası olabilir. E, her birini etkileyen şeyler. Ve hatta arka, arka tekerlekten alınan hasarlar. O daha da tehlikeli. Bu araba arkadan itişli olduğu için orada şaft var, diferansiyel var, diferansiyelin yağı var, bilmem nesi var. Arkada aks var. E, bunların her birinin e, zarar görmemiş olması gerekir. Veyahut da gördüyse de e, sanayi usulü abi kaportayı hallettik, onları da biz elimizle düzelttik. Sakın ha, sakın yani. E, o yüzden mesela yetkili serviste bu yok. Yetkili serviste en ufak zarar görmüş, tak direkt değiştirir. Çünkü risk almak istemez yetkili servis. Şişsin, tramer şişecek. Aa, şişsin abiciğim. Yenilenmiş olsun. Bırak, boş ver. Bence bunlar daha kıymetli. Yani hayatınızı taşıyorsunuz. Yeri geliyor iki yüz kırk iki yüz elli kilometrelerde gidiyoruz. Yazılımsız binen G serisi zaten bir ben kaldım herhalde.
Bu kadar yüksek süratlerde yürüyen aksam e, riske edilebilecek bir konu değil. O yüzden aman arkadaşlar, ilanlarda bunlara dikkat edin. O yüzden ben tramerinin yüksek olmasını e, tercih ederim. Bir de şuna da dikkat etmek lazım. E, arabanın işte iki bin on üç yılına ait kırk bin lira bir ufak trameri var. Aa, şimdi kırk bin lira tramer bugün için çok küçük. Evet. Yani şöyle dokunsam kırk bin zaten. Ama iki bin on üç yılında o otomobilin zaten sıfır kilometre değeri yüz elli yüz altmış bin liraydı. Yani arabanın neredeyse üçte biri, dörtte biri kadar bir, e, trameri var. Bu büyük bir olay. Yani şu anda bu arabanın, e, fiyatını düşünün. E, dört milyon olduğunu düşünün. bir milyon trameri var arabanın. Yani onu da oranlamak lazım. E, veyahut da hiç onu belirtmiyor arkadaş ilanda. Arabanın parça parça toplamda, e, otuz bin lira trameri vardı. Bir bakıyorsun hepsi iki bin onlu yıllara ait. Bir o dönemin, e, asgari ücretiyle veyahut da o dönemlerdeki satış fiyatıyla bir oranlamak lazım arkadaşlar o tramerleri de. Şimdi şu anda mesela bir milyon bir tramer olsa, gerçi donanıma da bağlı, lazer far vardır. Önden tıklamıştır. İki far, bir böbrek, bir radar. Tamam, bir milyon zaten yine. E, ama tabii arabasına göre de değişir. Eski arabalarda bu kadar bir donanım olmadığı için, e, onları da iyi oranlamak lazım. İyi hesaplamak lazım. E, kazanın fotoğraflarını muhakkak, e, ulaşabiliyor olmak lazım ki içimizin rahat etmesi için. Ya da yetkili serviste yapıldıysa yetkili serviste zaten işte ben neden yetkili servis diyorum sürekli? E, yetkili serviste bunun fotoğrafları da saklanıyor. Hangi parçasının hangi tırnağının değiştiğine kadar yazıyor. E, veyahut da hani bunu alamıyorsanız veyahut da kişi bir şekilde ulaşamıyorsa, araba çok sahip değiştirdiyse de elli altı altmış dörde o parça yazıp, e, gönderdiğiniz zaman şey, kazanın tarihi slash parça slash plaka öyle bir şey veyahut da tam ters sırada onu yazdığınızda, e, bunu görebiliyorsunuz. E, bu da insanın içini rahatlatır. Eğer ki kaza, e, çok büyük değilse, ha, e, işte çok ağır bir şey olmuştur, hava yastıkları değişmiştir falan filan bilmem ne. Ha bakın, hava yastığının değişmesi de ayrı bir konu. E, o hep, e, biliyorsunuz meşhur Tercanlar Ekspertiz'deki, e, Sami abi, ona da buradan selamlar. E, gerçekten kendisini çok takdir ediyorum. Alanında çok çok iyi ve hiç gözden kaçırdığı bir şey neredeyse yok gibi bir şey. E, hava yastığının, e, değişmiş olma durumu. Şimdi hava yastığını oraya dürüp kapatabilirler. Oraya bir iki tane direnç koyup ya da, e, yenisiyle de değiştirebilir. Veyahut da Çin malı hava yastığı takabilir. Bir dahaki kazada patlayacak mı? Soru işareti bence.
Ya da onun tamir edilmesi olayı olabilir. Yine bir sonraki kazada patlayacak mı? Bence soru işareti. E, zaten hava yastığı tam işe yarayacağı zamanda da yaramazsa arkadaşlar geçmiş olsun. Yani e, bizi korusun diye bir donanım alıyoruz ama ne olacağı belli değil. Ha, az önce M, M'lerden bahsederken e, şunu söyleyecektim. Şimdi aklıma geldi. Şimdi bazı arabalar e, M'e dönüştürülüyor. Evet, tamam, sorun yok. E, dönüştürmüş olabilir. Zevk meselesi olabilir. M'e dönüştürürken tabii nereden dedim ben? E, koltuktan belli oluyor dedim. Ama bazıları onun da belli olmaması için e, çıkma koltuk bulabiliyor. Veyahut da Gürcistan'da arabayı komple doldurup gelebiliyor. Veyahut da e, farklı yerlerden arabayı tamamen dolu hale getirip e, Türkiye'ye geri getirebiliyorlar. Yani boş arabayı götürüp dolu arabayı getiriyorlar. Bu yapılan bir şey. Geç kardeşim. Fakat bunu yaparken şimdi çıkma koltuk alıyorsunuz. Güzel, deri Recaro, muhteşem boyanmış, derisi falan filan kenarları değişmiş, bebek gibi koltuk. Fakat arkadaşlar bu arabaların koltuğun içinden de hava yastığı patlıyor. O hava yastığının yerinde olup olmadığını biliyor muyuz? Veya e, işte dikişleri yeniden dikildi falan filan bilmem ne. Şimdi adam öyle bir deri parçası koyar ki oraya hava yastığı patlayamaz. Bir tane e, Ford bir otomobilde görmüştüm. Hava yastığı önceden patlamış. E, yolcu hava yastığı patlamış. Orijinal takılmış. Fakat göğüs kaplanırken adam öyle bir e, malzemeyle kaplamış ki hava yastığı oradan çıkamamış, multimedyanın içinden çıkmış. O şiddetle. Tamam, hava yastığı değişti, orijinal taktı ama göğüsü sanayide kaplattık. Ne oldu, o hava yastığı korudu mu yolcuyu? Korumadı. İşte, işte bu yüzden diyorum arkadaşlar, bu detaylar çok önemli. Bunları samimi ve orijinal ve e, yetkili ellerde yaptırmak lazım. Bazı parçacı, abi benim parçacım çok iyi. Parçacı çok iyi evet, ama o parçacınla beraber bir kaza yaşandı mı? Ee, mesela işte çok güzel göğüs dikiyor, çok güzel direksiyon dikiyor. Tamam dikti. Kullandığı malzeme hava yastığını açacak şekilde bir malzeme mi? Hava yastığını açılabileceği tarzda bir malzeme mi? Bilmiyoruz. Bunlar bence çok önemli detaylar arkadaşlar. Hep bu yüzden yine aynı noktaya geliyoruz. Ben her zaman diyorum ki otomobil kilometresi falan da her zaman çok önemli değil. Bakım geçmişi belliyse çok da önemli değil.
Tabii ki büyük masrafların açıldığı veyahut da açılacağı kilometreler var. Ee, bunun haricinde sizi bekleyen şeyler olabilir veyahut da sizi bekleyen şeyler yapılmış bir şekilde teslim ediliyor olabilir. Be-, arabayı benden alıyorsanız. <laughs> E, çünkü ben hep öyle yapmıştım. E, bunlar arkadaşlar önemli. Şimdi tabii, e, ne oluyor? Bakım geçmişini sizin önünüze koyduğu zaman kişi, e, o kadar da anlatıyoruz. E, G yirmiden, G otuzdan, F ondan, F yirmiden, F otuzdan hepsinden bahsettim diğer videolarımda. Hangi kilometrelerde başınıza ne gelebilir anlattım. E, açarsın o videoyu, ha, başıma şunlar şunlar gelebilirmiş. Bakarsın bakım geçmişinde bunlar bunlar olmuş, şunlar şunlar olmamış. Demek ki bunları ben yaptıracağım diye, e, yaklaşık bir şeyler çıkartabilirsiniz kendinize. Çünkü burada şöyle bir detay daha da var. E, geçenlerde işte bir arkadaşımla beraber bir araba bakmaya gittik. Araba tamamen yetkili servis bakımlı. Tamam, sorun yok. Bütün bakım geçmişini de verdi bize. Fakat öyle bir kilometrede ki bütün, e, problemlerin başlama kilometresi. Daha önceki videolarımda söyledim. Bazı kilometredeki B M W'ler bazı yüksek kilometrelerdeki B M W'lerden daha masraflı. Yani onun otuz bin kilometre daha, e, ge-, yaşlısını alsan daha masrafsız binersin. Emin ol yani. Ben bir geçeyim şuradan ya. Etrafında çok mızıldanan alınca da bir insan rahatsız oluyor. Bir yandan video çekiyoruz, bir yandan <laughs> trafikte dikkat ediyoruz. Ha, ne diyordum? Ee, bakım geçmişi önemli. Ne zaman başınıza neyin geleceği önemli. Bunu biliyor olmanız önemli. Heh, geçenlerde işte gittik arkadaşıma baktık vesaire. Dedim ki arkadaşım, e, yakın zamanda şu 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 parça, e, sende arızalanacak. Buna hazırlıklı ol. Veyahut da, e, orada birkaç tane şey gördüm. Bakım geçmişinde görünmeyen ama değişmiş olduğunu gördüğüm, markası farklı, yan sanayi bir parçanın kullanıldığı. Şu, şu, şu noktalarda da bu araba dışarıya çıkmış, borusan bakımlı gibi görünüyor ama, e, şunlar şunlar da yan sanayi. Bence değiştirmekte fayda var. E, lastiklere bakıyoruz. Bu arada arkadaşlar lastikler çok önemli. Şimdi, e, bazı kullanıcılar, e, arabayı nasıl olsa satıyorum diye artık böyle lastiği çürüyene kadar, e, kullanıyor. O da hayati tehlike. Sonuçta sen de kullanıyorsun arabayı. E, ilk frende durmayacaksın çünkü belli. Ya da, e, yine bir tane denk geldik. E, satıyorum diye çıpa lastik takmış. Çünkü, e, o lastiği o halde gören herkes, e, fiyat kırmaya çalışacak vesaire. E, ya da daha farklı pazarlıklara girişecek. Hani öyle görünmesin diye dişleri çok iyi olan bir, e, lastik takmış. Lastiğin tarihine bir bakıyorum arkadaşlar. iki bin on yedi. Yuh. Yani, e, sekiz dokuz senelik lastik takmış neredeyse. İşte iki bin yirmi altıya girdiğimizi varsayıyorum.
Yani böyle bir lastikle adam e, arabayı lastiklerin durumu iyi diye satıyor. Bari lastiklerin durumu iyi değildi ya. Yani tarihi eski de gibi. Şimdi e, neden bunların hepsi önemli? Diğer videolarımda da hep söylediğim gibi güncel tarihli bir şekilde e, baktığımızda e, ikinci el bir otomobil alırken arabayı eğer ben veyahut da benim arkadaşlarımdan almıyorsanız en az yüz ila yüz elli bin lirayı kenarda bulundurun. Neden? Şu anda dört lastik alsanız arkadaşlar kırk bin lira. Tanesi on bin lira lastiği. Yani Michelin gibi iyi bir lastiğin ya da işte kiminiz Continental seviyorsunuz, e, Pirelli vesaire. Bu tip lastikler run flat olacak şekilde e, bunlar şu anda en az dokuz on bin lira civarında. İnçe bağlı olarak değişir. dört tane lastik aldınız kırk bin lira kenarda. E şimdi herkes disk balata bitik vaziyette veriyor arabayı. E disk balata değiştirdiğiniz diyelim. E bir kırk elli de o tutuyor. doksan. Bakım yaptığınızı varsayın. on beşte ona yazın. Hadi ıvır zıvır bir şey de çıktı diyelim. yirmi. Bakın gidiyor. E bir de e, içine detaylı kuaför yaptığınızı düşünün. Çünkü hani gerçek sahipler nasıl olsa satıyorum diye artık iyice, yani hangi F ona baktıysam e, rengi üç ton koyuydu koltukların mesela. E, araba da yorgun duruyor. E ne oldu bir de? Detaylı temizlik eklendi. Ona da bir bütçe. E bir de alır almaz mesela birçok kişi işte ekran küçükse ekranı büyütmek falan istiyor. Hadi bir de onu ekledin. E ne oldu? Fiyat uçtu gitti. Yani kenarda en az yüz elli bin lira bulundurmakta fayda var. Eğer ki geçmişi belirsiz bir araba alıyorsanız, özensiz bir kullanıcıdan otomobil alıyorsanız, bunların hepsi dikkat edilmesi gereken ama gözden kaçan konular. Herkes neye bakıyor? Hata kaza boya yok abi. Olsun da bunlar olmasın. Yani en başta da dediğim gibi e, kaportadaki geçmiş bir hasar ya da bir taş izi, işte camdaki bir e, çatlak vesaire, bunlar giderilebilir şeyler ve bunlar sizi yolda bırakmaz. Ama mekanik aksam, lastiklerin eski olması, bunlar size kaza da yaptırır, yolda da bırakır. Yani videonun aslında en önemli başlığı bu bence. Ee, taş izi falan filan da çok takmıyorum ben. Çünkü onu da çok güzel bir şekilde e, giderdim ben. Ee, daha önceki videolarda onun linkini de bıraktım. Sağ olsun Batuhan kardeşim. Ee, benim kapımda sekiz tane kocaman böyle kapı vurma izi var. Hani artık metali görünmüş. Ee, Şu anda ben yerini bulamıyorum. Başkaları da bulamıyor. E, şeyde falan da çıkmıyor. Boya makinesine de çıkmıyor. Yani onun da takıntısı olanlar için. Çünkü yorumlara çok yazan olmuş öyle. Boya makinesine çıkıyor mu diye. Çıkmıyor arkadaşlar. Çelik rötuş, e, airbrush yöntemi vesaire. Bunlar artık çözülebilen şeyler. Bunlar basit şeyler. Bunlar kolay kolay, ucuz ucuz çözülebiliyor. Ama işte diğerleri bakın size yüz bin liradan, yüz elli bin liradan bahsediyorum. E, aldığınız araba çok daha pahalıya geliyor. E, siz ucuz zannediyorsunuz ama görünmeyen bu masraflar veyahut da ha bu arada bu, bu, bu masrafların birçoğu zaten eksperde falan da çıkmıyor arkadaşlar. E, gerçek bir B M W ustasının bakması e, benim tercihimdir her zaman. Orada bakıldığı zaman, cihaza bağlandığı zaman ortaya çıkıyor birçok şeyler. E, tabii cihazdan cihaza da değişir, onu da söyleyeyim. E, bazı eksperler cihazla da bakıyor, evet, ama onlar anonim cihazlar. E, hangi arızanın devam ettiğini, hangi arızanın hala var olduğunu e, her zaman doğru söylemeyebiliyorlar. Bunun haricinde e, her arızayı doğru okuyamaya da biliyorlar. E, o yüzden B M W'nin kendi I S T A Plus programıyla bakılmasında da fayda var diye düşünüyorum. Özenli kullanıcılar zaten her zaman kendini belli ediyor ama buna bağlı olarak fiyatları da bir miktar yüksek olabiliyor. E, olsun, sorun değil. E, zaten aynı fiyata geliyor. Söylediğim gibi. Mesela benim otomobilim de evet piyasasının biraz üstündeydi ama kuruş masrafı yoktu. E, başka bir arabayı alıp e, emek harcayacaksın, yorulacaksın, sinirleneceksin, gerileceksin, doğru ustayı bulamayacaksın belki. Belki yanlış müdahale olacak. E bunlar da manevi maliyetler. E bunların olacağına biraz daha fazla verirsin. Veyahut da e, son işte bunu, bunda yaptığım gibi Borusan Next'ten aldım ben bunu. Tamamen yetkili servis bakım geçmişini koydular önüme. Neyin beklediğini biliyorum. E, varsa problemli parça garantiden ücretsiz değişiyor. Veyahut da o garanti süresi boyunca olursa ücretsiz değişiyor. Kafan rahat, karşında kurumsal bir yer var falan filan. Böyle bir tercihte de yine bulunabilirsiniz. E, çünkü bazı galeriler gerçekten e, çok fazla hani kandırabiliyorlar veyahut da işte aa sen bu bakım geçmişine çok takıldın, işte arabayı sen zaten kimden alırsan al iki bin liraya yağını değişiyor. Yani iki bin liraya da yağ değişeceğini düşünüyor böyle bir arabaya. Ee, piyasada bu kadar çok sahte yağ varken, bu kadar çok sahte hava filtresi varken ve yakalananı bu kadar çok sayıdayken e, tutup da yani dışarıda yağ değiştirmek de bana biraz kumar gibi geliyor. Çok iyi bildiğim bir e, usta, bir özel servis yoksa o iş bayağı e, sıkıntılı arkadaşlar. Anlatacaklarım özetle bu kadardı. Hepinize keyifli sürüşler dilerim. Hepiniz hoşça kalın. Park yerimiz de bitmiş mi?
Şöyle şuraya koyalım ki en azından bir tarafımızı korumaya alalım.